Sana bir sırrım var. Bunu yaparsan hayatında çoğu şeyi değiştirmiş olabilirsin ama tek şart sonraya bırakmamak. Evet, hayatımızı kilitleyen bir cümle var. Sonra yaparım. Bu söz masum gibi duruyor ama bunu öğrenen zihin bir daha seni dinler mi hiç? Biter mi hiç hayat yorgunlukları, gönül kırgınlıkları diyerek 21 günde 21 yeni rutinle zihnimi şaşırtıyorum serimin 8. gününde sonralarımı sonraya bırakıyorum arkadaş. Ve zihnimde 2 dakika kuralını devreye alıyorum. Bir iş 2 dakika içerisinde yapılabiliyor ya da başlanabiliyorsa komutu veriyorum ve yapıyorumu zihnime öğreterek hem zihnime yeni bir yazılım oluştururken hem de yapacaklarımın yanıma kar kalmasının şerefine sonrası yok. 2 dakika sürüyorsa şimdi, başlanacaksa şimdi, tamamlanacaksa şimdi. Çünkü duyumlarıma göre zihinsel gelişim için yeni nöronların anahtarı tutarlılıkmış arkadaş. E gelsin o zaman tutarlılık hamleleri, kırılsın o zaman erteleme döngüleri. Ha elbette ki bazı insanlar, bazı kişiler ertelenecek ama önemli olan şimdi. Önce sen, sonrası sonra. Bu rutin hayatında adım almak isteyip de başlayamayanlar için bir veli nimet diyerek o zaman gönderilsin hodri meydanlar, gelsin 21 günde yeni benlik inşası. Ve yarınki rutini kaçırmamak için takipte kal. O halde hadi ilk adımı birlikte atalım.